Hocam ee, buranın karmaşıklığına bakmayın, ben sürekli bağlantı şeklini değiştirdiğim için e, burası biraz dağınık duruyor ama size anlayacağınız şekilde, kabloları takip edebileceğiniz şekilde şimdi videoyu çekeceğim. Şu adaptörüm normalde ve şu adaptörün adaptörün giriş soketi şu da e, sizde de büyük ihtimal böyledir. Şu alçak basınç switch'inin soketi. Hmm, adaptörün kırmızı tarafıyla alçak basınç switch'inin herhangi bir kablosunun kırmızı tarafını birleştiriyoruz zaten, yani direkt sokete takarak, onda bir sıkıntı yok. Alçak basınç switch'inin alçak basınç switch'inin diğer ucunu yüksek basınç switch'inin herhangi bir kablosuyla birleştiriyoruz. Daha sonra yüksek basınç switch'inin boştaki kablosunu selenoid valve'den gelen kırmızı kabloyla ve pompadan gelen kırmızı kabloyla birleştiriyoruz. Daha sonra pompanın siyah kutbuyla selenoiddeki selenoide e, selenoidden gelen diğer kabloyu birleştirip adaptörün diğer boştaki ucuyla üçünü birleştiriyoruz ve devreyi tamamlamış oluyoruz.